Toprak, Çilek.
Sana da merhaba.
Sihirli günler.
Sen ne ara geldin?
Taci yedim seni.
Hayırdır sen görmeyeli iyilik perisi falan mı oldun?
Tabii.
Aa, biliyorlar mı?
Neyi biliyor muyuz? İyilik perisi olduğunuzu. <laughs> Sihirli günler Periçem.
Sihirli günler Periçem.
Yaş kaç?
1650. Böyle daha iyi. O ne? Sence bunu uzaylılar mı yaptı?
Hatırlıyor musun? 6 kıtayı üst üste koyup pancake yaptı.
Bu işin içinde Gogo var demek.
Bence o yaptı.
Yo Betüş. Bugün sihir yok.
Hayır Gogo!
Sizi sihirsizliğe mahkum ediyorum.
Bütün Türkiye periler var mı yok mu bunu konuşuyor.
Çilek! Çilek! Ne güzel bir aile olduk. Umarım bu hiç bozulmaz.